Evet değerli takipçilerim, merhabalar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet, Bölgesel Amatör Lig'de Türkiye Futbol Federasyonu dün yaptığı açıklama ile 11-12 Ekim tarihlerinde Bölgesel Amatör Lig'in başlayacağı bilgisini kamuoyuyla paylaştı. Yaklaşık 140, 167 takımın başvurması gereken lige 145 takım başvurdu ve başvurular sonucunda Türkiye Futbol Federasyonu açıklamasını yaptı. Son dakika bir bilgisi var. Kırıkkale Boyter takımı bu sezon Bölgesel Amatör Lig'de olmayacak. Türkiye Futbol Federasyonu'nun açıkladığı listede Kırıkkale Boyter takımı yok. Kulüp yetkililerine ulaşmaya çalıştım ama henüz herhangi bir bilgi alamadım. Çünkü onlar sezon öncesinde transferlere başlamışlardı. Genellikle Kırıkkale oyuncularıyla anlaşıyorlardı ama ligde yoklar. Buna göre Türkiye Futbol Federasyonu'nun açıkladığı listeye göre bölgemizde toplam 17 takım, geçen yılki grubu dikkate alarak konuşuyorum, 17 takım bölgesel amatör ligde yer alacak. Bunlar Çankırı, Bartın, Eflani, Sinop, Bağlum, Kahramankazan, Beytepe Mete, Bolu Yeniçağ, Sorgun, Çarşamba, Ladik, 1930 Bafra, Düzce Cumayeri, Çaycuma, Devrek, Merzifon ve Erbaa 2023. Biliyorsunuz Erbaa 2023'ün haklarını Turhal, Belediye Turhal takımı satın almıştı, devir almıştı ve önümüzdeki sene Erbaa 2023 takımı Belediye Turhal olarak sahalarda yer alacak. Şimdi 145 takım var değerli takipçilerim. Geçtiğimiz yılki gibi onarlı grup olursa eğer ve yaklaşık dediğimiz gibi bazı gruplar 14'lü, bazı gruplar 15'li olacak. Bunu da dikkate alırsak dediğim gibi bölgemizde 17 takım varsa şöyle bir şey olacak. Bu grup sayısı 14'e düşer büyük ihtimal. Ya 3 tane Samsun takımını bu gruptan çıkartacaklar veyahut da 2 Zonguldak, 1 Bartın takımını gruptan çıkartacaklar. Belki 2 Zonguldak, bir Düzce'yi çıkartabilirler, bilmiyorum. Ama henüz daha bu gruplaşmalar belli olmadı. Türkiye Futbol Federasyonu amatör işleri, amatör kitapçığını hala yayınlamadı. Onu da söylemek gerekiyor. Kitapçıkla alakalı kitapçık yayınlanmadı halen. Yaş kontenjanları açıklandı biliyorsunuz. Onunla alakalı da birazdan bir video çekeceğim. Tabii ki sizden ricam kanalıma abone olmanız, videolarımı beğenmeniz, ayrıca tabii ki paylaşmanız. Bu arada kanalıma, videolarıma sponsor olmak isterseniz lütfen benimle iletişime geçin. Videolarımıza devam ediyoruz.